Bakalım Mart ayı şans broşürümüzde neler var. Yeni başlayanlara özel 80 TL'lik başlangıç paketlerimiz var. Bunları normalde tek tek sattığımızda 260 TL değerinde bir kazanç elde ediyorsunuz. Birinci ay, ikinci ay ve üçüncü ay teşviklerimiz var. Bunlar otomatik olarak sepetinize ekleniyor. Ayrıca 200 liralık alışveriş yaptığınızda isterseniz bu 8 adet sürpriz ürüne sahip olabiliyorsunuz ve yalnızca 40 TL'ye. Parfümlerimiz var indirimde 23 TL ve 50 TL olmak üzere yalnızca ayın 8'ine kadar geçerlidir. Burada 300 TL'lik teşviklerimiz var. Yeni üyeyseniz hem o 80 TL'lik 260 TL değerindeki paketi hem 200 liralık hediyeniz hem de bunlara sahip olabiliyorsunuz. Derseniz ki bunların içinden alacağım yok ama ben daha fazla gireceğim. O zaman puanınızı 600'e tamamlayıp bu ürünlerden birini de seçebilirsiniz. Veya 300'lük teşvikten iki paket seçebilirsiniz. Bunlar da bu aya özel indirimli setlerimiz. Temizlik setimiz var, bakım setimiz var, kozmetik setimiz var. Hepsi mevcut. Bunlar da tekli olan ürünlerimiz indirimlideki. Çantalarımız, saşelerimiz ve çeyiz setimiz.